Başbakan suikastı ile ilgili çok kısa zamanda önemli bilgilere ulaşacağız. İstihbarat kaynaklarımız suikasti bir hücrenin tasarladığını söylüyor.
Nasıl bir hücre?
Daha detaylı bir bilgiyle karşınıza gelmek isterim ama söylediklerine göre 5 kişilik bir hücre. İçinde silahı çeken polis memuru da var. Onu oraya atayanlar da var. Lojistiğini sağlayanlar da var. Ve bu ekibi ideolojik olarak yetiştiren ideolog da var.
Araştırmanız ne zaman tam olarak sonuçlanır?
En geç yarın.
Başbakan'a bilgi verdiniz mi?
Hayır, henüz değil. Ben ve Alper'den başka bu durumu kimse bilmiyor.
Güzel. 3 aydır bunu araştırıyoruz albayım. Artık bir sonuç almak istiyorum.
Yarın bu iş bitecek. Bana inanın.
Sizden bir ricam olacak. Mematilerin yerini değiştirmemiz gerek.
Rahat değiller mi?
Fazlasıyla rahatlar.
Özel tip cezaevlerinde sıkıntı çekerler.
Çok kalmayacaklar nasılsa. Varsın biraz sıkıntı çeksinler. Bu akşam nakillerini halledelim, olur mu?
Affedersiniz. Pardon. Alo. Tabii ki. Sayın Başbakan görüşecekmiş.
Gel. Söyle Rıdvan Albay.
Sayın Büyük, kararnameniz hazırlanmış. Müsteşarlık görevinden alındınız.
Başbakan vekili mi imzalamış kararnameyi?
Hayır. Bizzat Sayın Başbakan.
Ha, başbakan gözünü açıp İskender mi dedi?
Tamamdır abi.
Ne yaptın Yılmaz?
Ağam, gece yarısı işi bitirecekler. Cezaevi yanacak.
Abi, bir arasak mı Polat abiyi?
Arayıp ne diyeceğiz Abdülhey? Demek halledemediler.
Baş Memati, şu konuyu demokratik bir şekilde oylayalım. Firar etmek isteyenler, ben... Arkadaşın tek kolu yok, o yüzden kaldıramıyor. Çeto ve Hikmet Yoldaş. 4 kişiyiz.
Hadi Erhan'ı Çetin'i anladık da benim oyumun ne olduğunu nasıl anladın sen?
Senin gözlerinden bir devrimci enerji alıyorum. Sen de benim gibi yerinde duramıyorsun.
Hazırlanın, başka cezaevine gidiyorsunuz.
Hadi canım.
Tedbirli mekanda ferahlık vardır.
Nereden bilelim sen kimin adamısın kardeşim? He? Bu nasıl bir devlet anlayışıdır? Hani senin resmi yazın, belgelerin nerede? Biz gitmiyoruz. Çetin'le eylem başlatıyoruz. Çetin, Erhan arkadaşı tut kolundan rehin al. Kolundan tut çek.
Bırakın bunlar burada kalsın Abdülhey.
Tamam abi.
Ya başkanım ne yapıyorsun sen ya?
Tamam lan. Adamı da rehin alamadın zaten.
Elinizi çabuk tutun. Mematilerin nakil yazısı geldi.
Tamam.
Nerede lan bu gardiyanlar? Lan! Ah! Lan! Gel lan! Ne oluyor lan?
Kazım indir gelenleri!
Memati abi.
Hikmet! Hikmet! Dayan! Gardiyan! Çabuk! Dayan Hikmet! Yaralı var gardiyan, çabuk! Hadi be! Yaralı var gardiyan! Yaralı var!
Durumu nasıl? Bizim hastaneye aldırabiliyor muyuz albayım? Tamam, teşekkür ederim.
Ne olmuş evladım?
Hikmet yaralanmış baba. Müsaadenizle ben gidip bir bakayım.
Hay Allah, biz de gelelim mi oğlum?
Yarın görürsünüz anne.
Ben de geliyorum.
Ben seni buradan alırım.
Yok, geleyim.
Ebru, orada seninle ilgilenemem.
Buna şaşırmam.